Merhaba güzel dostum. Bugün hepimizin peşinden koştuğu, hayal ettiği bir kavramı konuşacağız. Başarı kavramı. Ancak başarıyı elde ettiğimizde onun getirdiği sevinç ve tatmin duygusunun yanı sıra üzerimizde hissettiğimiz baskıyı da konuşmamız gerekiyor. Ve ne yazık ki bu başarıyı koruma çabası bazen bizi yıpratıyor. Aynı şekilde başarısızlıklar da hayatımızın kaçınılmaz bir gerçeği. Ve hayatın getirdiği bu iki uç nokta arasında denge kurmak, kendimizi anlamamız ve duygusal açıdan büyümemiz için oldukça önemli. Bu yüzden hadi gelin bu konuyu biraz açalım. Başarı bir yük mü yoksa bir fırsat mı? Başarı bazen büyük bir zafer duygusu getirse de bu zaferin ardında yatan duygu karmaşası çoğu zaman göz ardı edilir. Başarı elde ettiğimiz bir sonuçtan çok kendi potansiyelimizi keşfetmek için bir araçtır aslında. Ancak bu pek çok insan için çok zorlu bir yolculuk. Çünkü başarıyı kazandıkça o başarıyı koruma isteği de artar. Bu baskı altında kendimizi kaybetme riski taşırız. Kendimize şu soruları sorarak başlayabiliriz. Başarıyı neye göre tanımlıyorum? Bu tanım benim içsel değerlerimle örtüşüyor mu? Başarımı dışsal faktörlere dayandırarak mı değerlendiriyorum? Yoksa içsel bir tatmin olarak mı yaşıyorum? Başarı başkalarının gözünde bir performans gösterisi olmanın ötesine geçmeli aslında. Bu kişisel bir yolculuk ve her başarı bize kendi potansiyelimizi anlama ve geliştirme fırsatı sunar. Başarı ile ilgili duygularımızı anlamak, onlarla barışık bir ilişki kurmamıza yardımcı olabilir ve bu başarıya odaklanmak yerine süreçteki deneyimlerimize, öğrendiklerimize ve büyüme fırsatlarına yönelmek bizi daha sağlıklı bir zihinsel duruma getirebilir. Kendimizi başarılarımızla tanımlamak bu yüzden uzun vadede bir tuzaktır. Oysa ki başarı geçici bir durum. Önemli olan bu başarıyı nasıl deneyimlediğimiz kısmı. Ve aslında başarısızlık toplumda genellikle olumsuz bir kavram olarak görülse de gerçekte en değerli öğretmenlerden biridir. Başarısızlık bizi zayıf noktalarımızı gösteren, derinlerde yatan korkularımızla yüzleşmemizi sağlayan bir duygu. Ama bu süreçte kendimizi suçlamaktan da kaçınmalıyız. Başarısızlık bir son değil, aslında yeniden başlamamız gerektiğini gösteren bir adım. Bu yüzden başarısızlık yaşadığımızda bu durumu sadece bir deneyim olarak görmeli, kendimizi eleştirmek yerine daha fazla öğrenmeye odaklanmalıyız. Başarısızlık duygusal bir yaralanma gibi algılansa da aslında bir öğrenme fırsatı ve içsel gelişimimizin bir parçası. Kendimizi başarısızlıkla tanımlamak yerine bu durumu geçici bir durum olarak değerlendirmek bize biraz güç katabilir. Ve başarısızlıkla başa çıkarken duygularımızı tanımak da çok önemli. Üzüntü, hayal kırıklığı, belirsizlik duyguları başarısızlıkla birlikte gelen doğal tepkiler. Ancak bu duyguları bastırmak yerine onları kabullenmek ve yaşamak duygusal büyümemizi destekler. Bize yeni bir başlangıcın kapılarını aralar.
Başarı ve başarısızlık arasındaki yolculuk çoğu zaman iki ayrı uç gibi görünür ama aslında hayatın aynı yolculuğunun parçaları. Bu iki kavramın arasında gidip gelirken çoğumuz dengenin ne anlama geldiğini unutabiliriz. Denge, her iki durumu da doğru bir perspektife oturtmak ve duygularımızı bu iki zıt uçta yönetebilmek anlamına gelir. Başarıyı yakaladığımızda bu genellikle bize büyük bir rahatlama ve mutluluk hissi verir. Ancak başarı ile birlikte gelen baskı bu rahatlamayı gölgeleyebilir. Ya bu başarıyı kaybedersem düşüncesi zihnimizde yer etmeye başlar. Başarı daha fazla beklenti ve sorumluluk getirir. Kendimizi sürekli daha fazla başarmak zorunda hissederiz ve bu da bizi içsel bir strese sürükleyebilir. Oysa başarı bir son nokta değil, yolculuğun sadece bir adımı. Bunu anlamak, başarıya yüklediğimiz anlamı daha sağlıklı bir çerçeveye oturtmamıza yardımcı olur. Bir diğer yandan başarısızlık da çoğunlukla ağır bir darbe gibi gelir aslında. Başaramamak kendimize yönelik inancımızı sarsar. Özellikle toplumun ve çevrenin başarıya bu kadar değer verdiği bir dünyada başarısızlık bizi değersiz hissettirebilir. Ancak başarısızlık aslında başarmanın doğal bir parçası. Başarıya ulaşmanın ön koşulu başarısızlığı kabullenmek ve yaşamak. Bu yüzden başarısızlık her ne kadar acı verici olsa da bizim için çok büyük bir öğretmen. Dengeyi bulmak işte tam bu noktada başlar. Başarıyı ve başarısızlığı zıt uçlar olarak değil, hayatımızın tamamlayıcı parçaları olarak görmek içsel bir denge yaratmamıza yardımcı olur. Ve bu dengeyi kurmak bizi ne başarıya bağımlı ne de başarısızlıktan korkar hale getirir. Başarı kutlanması gereken bir an, başarısızlık ise bir öğrenme fırsatı. Kendimizi bu iki kavramdan birine aşırı derecede kaptırmak dengesiz bir ruh halini içerisine sokar ve bu içsel dengeyi kurmak aslında duygusal dayanıklılığımızı artırır. Başarısızlıkta kendimize nazik olmayı öğrenmeliyiz. Her iki durumda da hissettiğimiz duyguların geçici olduğunu bilmek duygusal zekamızı geliştirir. Bu dengeyi sağladığımızda hayatın iniş ve çıkışlarında daha esnek oluruz. Bu süreç bir tür ruhsal olgunluk gerektirir. Denge sadece başarı ya da başarısızlıkla ilgili değil, genel olarak hayatın her alanında kurmamız gereken bir içsel uyumdur. Hayatın bazen bize getirdiği zorluklarla ve zaferlerle nasıl başa çıkacağımızı öğrenmek, bu dengeyi bulmamızı sağlar. Bu noktada duygularımızın bize rehberlik etmesine izin vermek yerine onları yönetmeyi öğrenmek önemlidir. Çünkü başarıda da başarısızlıkta da sadece dışsal olaylar değil, içsel dünyamızda yankı bulan duygusal süreçler vardır. Başarıya odaklanmak yerine başarı yolculuğunda kazandığımız içsel deneyimlere bakmak bizi duygusal olarak daha güçlü kılar. Aynı şekilde başarısızlık da bu yolculuğun ayrılmaz bir parçası olarak kabul edilmeli. Başarıya ve başarısızlığa duygusal dengeyle yaklaşmak zihinsel sağlığımızı korur ve bizi daha dayanıklı bireyler yapar.
Başarının getirdiği zafer duygusu, başarısızlığın öğrettikleriyle birleştiğinde bizi daha güçlü bir insan haline getirir. Kendi yolculuğumuzu keşfetmek, başarı ve başarısızlık yaşamın doğal bir döngüsü olduğunu kabullenmektir aslında. Bu iki kavramı anlamak ve yönetmek duygusal olgunluğumuzu artırır. Kendimizi sadece başarı veya başarısızlıkla tanımlamak yerine her iki durumun da hayatımızda önemli bir yer tuttuğunu kabul etmeliyiz. Bu yolculuk içsel keşif ve büyüme fırsatlarıyla doludur. Başarıyla olan ilişkini bir sörfçünün denizdeki dalgalarla dansı gibi düşün. Bazen büyük dalgalar seni yukarı kaldırır, bazen ise derinlere doğru çekilirsin. Ama önemli olan bu dalgalarla nasıl dans ettiğindir. Dalgalar gelir ve geçer, başarı ve başarısızlık da öyle. Dalgaların seni savurmasına izin vermez, onlarla birlikte dans edersen hem zirvede olmanın tadını çıkarırsın, hem de dipte olmanın sana kattığı deneyimlerden faydalanırsın. Bugün videomu izlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.